İnsanlar eski pantolonlarını getirip daha çok atmak yerine kapri yapıyorlar, şort yapıyorlar yani değerlendiriyorlar. Bu, bu şekilde e, tatile gidiyorlar ya da su kenarına ya da yani böyle değerlendiriyorlar kendilerini. Bir, bir kapri şu anda bir şort yani şu anda en kötüsü üç yüz dört yüz lira para. İyisini almaya kalksa bin liraya kadar bin beş yüz liraya kadar pantolon var. E adam e, ona o kadar para vermek yerine e, bu krizde kendi e, eski pantolonunu kapri yapmayı tercih ediyor.
Yani çözüm odaklı. Yani neticede sonuca ulaşmak önemli. Yani orada şortun olması önemli. Yani öncesinde de bu vardır. Fiyat pahalı diye yapan da var. Tabii. Elimizdeki mevcut ürünleri kullanmak gerekiyor. Tasarrufta da bulunmak gerekiyor.
Ekonomi yüzünden. Abi şort alamıyor ki adam gitsin kendine şort alsın. Vallahi adam haklı, gerçeği akıllı bir şey ya. Böyle kessek mükemmel olur.
Valla şu anlık ekonomi durumu çok kötüdür. Hepimiz de biliyoruz. Hala aynıdır, hala aynı devam ediyor. Ekonomi durumundan dolayı öyle yapıyorlar. Her şeyde kısıyorlar. Ben şahsen de ben de kısıyorum. Her şeyden kısıyorum. Arabam var. Yürüyerek işe gidiyorum, yürüyerek eve geliyorum, o kadar.